Evet, şimdi üç tane soruyu iç içe çözeceğim. Bir önceki videoları izlerseniz sevinirim. Çünkü aynı soru tipi. X eksi iki artı x artı beş fonksiyonu altıya eşit şartını sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Birinci soru bu. İkinci soru x eksi iki artı x artı beş eşittir yedi şartını sağlayan kaç farklı x değeri vardır? İkinci sorumuz bu. Üçüncü sorumuz x eksi iki artı x artı beş eşittir dokuz şartını sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Hemen arkadaşlar bir önceki videoda da görmüşsünüzdür. X eksi iki artı x artı beşin grafiğini çizerken x ikiden büyükken iki x artı üç doğrusu, eksi beşten küçükken kritik noktasında eksi iki x eksi üç doğrusu, iki ile eksi beş arasında yedi değer aldığını görmüştük. Şu grafiğe bakarsanız burayı yorumluyorum. Bakın arkadaşlar. X, y eşittir altı doğrusunu çizerseniz y eşittir altı doğrusu grafiği hiç kesiyor mu? Kesmiyor. O zaman diyorsunuz ki mutlak değer x eksi iki artı x artı beş eşittir altı şartını sağlayan çözüm kümesi boş küme. X eksi iki artı x artı beş eşittir yedi şartını sağlayan gördüğünüz gibi kaç tane değer var? Eksi beşten ikiye kadar her sayı olur. Eksi beşten ikiye kadar sonsuz tane sayı olur. Kaç farklı x değeri vardı? Doğal sayı diye sorarsa sıfır, bir, iki dersiniz. Tam sayı derse eksi beş ile iki arasındaki sayılar dersiniz. dokuz değerini derse bak y eşittir dokuz doğrusunu çiziyorum burada. iki nokta var. Birisi burada, birisi burada. Bir, bir sonraki videoda dokuz değerini sağlayan sayılarda bulacağız.